Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün üçüncü ayın on üçü pazar günü. Ee, artık şey hazırlanıyoruz. Bu A T V'nin bakım günü geldi. Yarın bunu bakıma götüreceğiz A T V'yi. O yüzden kayınbabanın arabasını aldım. Ee, bunu alacağız. Ee, bir tane şimdilik bir Anhänger bulduk. Yani çekici. Onu alacağız. Quadları üzerine yükleyeceğiz bu A T V'leri. Ondan sonra yarın sabah saat beşte yola çıkacağız. Ee, artık bakım zamanı geldi. A T V'nin hazırlıklarını biraz yaptım. Lastiklerini işte buraya hazırladım. Onları sonra yükleyeceğiz. A T V'nin kendisi. Ondan sonra şu şey, arkadaki şeyi çıkardım. Bu burada kalacak. Bu gitmesine gerek yok. Ondan sonra bakımını yaptıktan sonra bakalım geziye çıkacağız inşallah, niyetimiz var. Ama onun için de bir ayrı bir video yapmak istiyorum. Ee, bin, iki bin hatta iki bin kilometrelik bir geziye çıkmak istiyoruz İtalya'ya. İsviçre, İtalya. Ee, orada biraz üç beş gün kalmak istiyoruz işte. O yüzden A T V'lerde bakım yapmamız şart. Zaten vakti geldi. İşte durum bundan ibaret. Şimdi gidiyorum. Benim kuzeni alacağım. Bu benim B M W burada duruyor. Bu da kayınbabanın arabası. Bende çekici yok işte. Çekici olmadığı için bu arabada kayınbaba sağ olsun arabasını verdi. Ya şunu kapatalım böyle. Şimdi bakalım bizim hayırsız kuzen ne yapıyor? Onu gidip alalım. Kayınbabanın arabası da bu. İş arabası. Bismillah. Neymiş bu? Nissan Nissan N V iki yüz diyorlar buna. İş arabasının içi nasıl görünürse işte öyle biraz dağınık. Bu da bu. bir beş dizel. Yalan olmasın kaç beygir bilmiyorum ya. yüz beygir mi? doksan beş beygir mi? Ne olduğunu bilmiyorum. Öyle bir şey. İşimizi görecek inşallah. İleride bir daha çekerim kuzene gelince. Bu, bu buna Türkçe adı ne ya? Ramok. Bu ramorkla bizim kuatları aldıydık. Aynen bu ramoktu. Nasıl çıkacak buraya şimdi?
Ja, mit Rampe, oder?
Rampe var mı İsmet abinin? Asıl bu şeyin kendisinin var. Onları çek bakayım oradan. Orada mıydı onlar? Okey. Plakanın içinde. Gel. Gavura bak neler icat ediyor ya. Güzel bir şeymiş bu ha. O kenara koysaydın onu. Hiç ya.
Hintereinander passen es eh nicht, ja?
Ya yan yana koyacağız.
İsmet abi de geliyor. Sen çalış, ben kameramanlık yapacağım.
Ja ja, ben onu bilmiyorum.
Çalış. Abi bir tane Can Am dört yüz ellilik.
Ich kann das nicht machen.
Nasıl yapamazsın ya? Nasıl çıkamaz mısın oraya?
Ben çıkamam oraya.
Machst du oder macht Cihan? Cihan sen daha.
Ben kamera çekiyorum. Siz...
Çık.
Sen çık, ben çıkamam.
Cihan onlar geri çıkmaz değil mi yerinde?
Onları ben bak.
Hani gaza basınca anlıyorsun.
Ben bastım arkadan olmuyor mu? Arkadan daha iyi.
Hadi çıkın.
Arkadan olur da nasıl döneceğiz weißt?
Ne?
Ja, von hinten wäre sicher.
Buradan çıkar ya quad.
Eigentlich hier, weißt, da sind die Anhängeteile.
Bekle Cihan. Bir dakika, der ist noch nicht.
Çıkar mı ama buradan? Oradan.
Ama o ortası ortadan.
Weißt du, Hängerler S'yi diyorum ben. He?
Bu ortadan bir şey olmaz.
Yok, bir şey olmaz oradan da. Oder wir kippen den einfach und drehen dann den Quad um, ne?
Wieso? Dann fahr ich doch da hoch.
Ja.
Du fährst doch hoch, ama onlar çıkmaz diyor.
Fahr jetzt da hoch.
Ja, ja.
Nein, bir şey olmaz ya. Dur dur dur.
Bir şey olmaz, olur ha.
Allrad al. Allrad al. Cihan, mach auf Allrad.
Mach mal mal mal.
Ön çeker de al.
Ja.
Ne ne oder nicht?
Bir tane var.
Ja.
Evet.
Beş. El oder was ist das?
Dört tanesi yanması lazım. Allrad şart.
Ich weiß nicht, welche ich anfasse.
Yavaş yavaş gel. Cihan dur. L'yi al, L'yi al.
Böyle.
L.
Böyle.
Ya ya, low. İsmet abi kaç yıl bir? Kayışı yakma. Ha. Tamam tamam, bas çık hemen. Çık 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 çık.
Hadi.
Durma.
Nein.
Ne var? Çak git, bir şey yok.
Ha?
Nein, çık git. Fahr zu. Fahr zu. İyi, az daha git. Ha tamam.
Noch ein bisschen, noch ein bisschen.
Olamaz ya. Acemilerle işte uğraşıyoruz. A, a, az daha git.
Ama bu profi yaptı lan, ne acemi? <laughs> Acemiler öğrenciler lan adam profi.
Az daha git. Var otuz santim, yirmi santim var. Git. Az daha git. Tamam. Okey. Lass stehen. Ne?
Baumarkt Spanngurt.
Olsun. Yeter. Ama iki tane öne de yapmamız lazım.
Tamam, onu yapacağım da.
Kapanacak mı bu şey? Bunu yaptın da bu zaten şey kapanıyor mu?
Kapanır, sorun değil de.
At onu içine ya. Bir şey olmaz orada. Garanti olsun diyorsun. Okey. Önden. Tamam Cihan ya.
Yap bir knote bitsin. Ama iyi yaptık ha. İsmet abinin lastikleri de iyiymiş daha.
Yeni aldı ya glaube ich.
Ya. Yo buna bayağı okey. Daha şeyler bile duruyor bak. Çizgiler bile duruyor.
Ya yeni taktırmadım mı ben zaten?
Fazla sürmedi o zaman da. Kapanıyormuş ya. Ama önünde yapacağız ya. Al. Şuradan açayım. Kameraman iyiymiş ya. Hiçbir şey yapmıyorsun. Yalnız ötekilere bak nasıl çalışıyor. Hacı ya.
Ha?
Kameramanlık iyiymiş diyorum. Tamam.
Scheiße oldu.
Aç. Güzel oldu, tamam.
Tamam da orayı şimdi bir daha span yapmam lazım.
Yaparız.
Nereyi?
Yok, yapman gerek yok.
Atsana.
Açtık.
Yarın gittim ya geri. Aç.
Niye biraz dışarıda mı?
Kolum gitti. Çaktırma. Al.
Ne oldu?
Kolum acıdı. <laughs> Okey. Ya bunu sen bunu öne çektiğin zaman arkadan yine öne gelir var. Sıkıntı yok. Aslan Cihan. Evet dostlar, kapının önüne geldik benim. Benim kuzeni bekliyoruz. O da quad'ından geliyor, sesi duyuluyordur. Evet, bunları da yükleyeceğiz oraya. Okey, geht oder? Bir dakika. Und einmal durch. Burası sahaya gelebilirsin daha. Okey.
Jo, Handbremse. Böyle ne bu kadar moruk.
Şimdi iki oldu.
Ha?
İki tane oldu. Benimki de orada bekliyor. Üç taneyi rahat alıyor. Evet, dört tane almaz bu.
Nasıl burası okuyor da?
Ja, passt. Fahr noch ein bisschen vor, mal. Ja, das bisschen, ja, passt schon. Das direkt mal mit der Hand.
Passt oder?
Ja, gut. Aferin, ne?
Evet. beş yetmiş. altı elli canavar. dört elli bizim yetim. <laughs> Hepsi süper. Birbirinden güzel. Ee,
Ya bağlayalım.
bağlayalım mı?
Ondan sonra bitsin lastikleri de oraya. Onları unutmayalım. Benimkini orada kalsın mı yoksa yanına alalım mı ortaya?
Eigentlich egal, weißt du, zum Fuhr ist ja dort besser, weil da gibt's die Hake.
Eigentlich egal. War auch wegen Gewicht, glaube ich, oder?
Bitte?
Veyahut seninkini biraz ortaya mı alsak? Neyse ona bir sonra bir karar veririz. Evet dostlar, motorları bağlayalım. Güzel yine yarın sabah hazır olsun. Yarın sabah devam çekeriz. Görüşmek üzere. Güle güle.
Belki bizim firmanın profili ha. Şunlar.
Bilmem. Kann gut sein Mark.
Değil mi? O en
Evet.
Bu böyle.
Burg Ober, Oberbach'a geldik. Quadlarımızı tamire getirdik. İçeri verdik. Şimdi an servisteler. Oo İsmet abi ne buldun ya?
Geil, gell?
Bunu sen de bakmıştın değil mi Cihan?
Nein, ich hab den da, den Riker da. Den da vorne.
Bu ne? Bu başka mı? Bu Spider.
Das ist der Spider, ja.
Bu biraz büyüyor da.
Mhm.
Ama bu motor ya. Hangisi senin baktığın?
Ja, der hier, der kleine.
Üf, bu kaç Can-Am binlik.
Ja.
Benimkinin abisi.
Geil, ja. Das ist jetzt sehr lange, gell?
Ya. Bu lang.
Ja, wird der, wird der sitzen.
Şurada oturma şeyleri var iki kişilik.
Hayvan gibi.
Bak.
Ya şeyde e, o Yamaha'da vardı bir tane, he bundan
Şu hayvan gibi tekerle.
Kein Offroad mehr fahren.
O acayip büyük.
Ha.
Yani buraya böyle şey yapmış falan böyle.
Ya teker lastiklere bak. Ama bu bu düştüğü zaman bunu daha kaldıramazsın. İmkanı yok kendi.
Nein, dann ist vorbei. Aber die Reifen?
Onu bana e, on yedi bin demişti.
Guck mal.
Yani, yani buna benzer ya.
Wo X M R, weißt du, da
on yedi bin mi?
He.
Luftdinger da. Guck.
O şey e, o kilo.
Kühler nach oben kommt so. Ja, das ist die Kühler und das ist ein Ansaugstütze für Luft.
Ya bir sanki benimkini versem üstüne ne kadar istiyor dedi.
Ja.
Benimkini beş bin liraya öyle sayıyordu
Şuralara,
Beş bin.
aldım.
şuralara bir bak ya. Bunlar
Aber geil, guck mal, das haben die auch geil.
Dedim ya ben o büyüğünü alsam
Nee.
ya ayağını koyuyor.
yani yedi sekiz dese düşünüyordum.
Ja, sonst machst du. Echt?
beş altı iyiydi.
O bak bu Can-Am'in U T V'su.
Tracks.
Ama Can-Am'in bu da.
Ja, ja.
Aa, üç kişi oturabiliyormuş.
Evet, öyle bahçe o da
Ja, iyi gidiyor.
Bu da bayağı zevklidir ha.
Hä?
Bundan da bu da bayağı zevklidir diyor.
Ja, ja. Geil.
bu şey ya bahçeler için yani.
Böyle bu ya. Millet gidiyor bak şunu abi.
Bizim gittiğimiz yerden bu da gidiyor.
Ja, ja, geht schon.
Gel bakalım şu içeri girelim.
Guck mal, die haben viel C F, ne? Hier war alles C F.
C F Moto'da var.
Bunlar hep yetmiş yedi.
Hiç farkına vardınız mı? Arada bir quad vardı. Aralarında A T V'leri.
<laughs> Uf, ufak bir şey.
Hiç gördünüz mü? <laughs>
Gerçekten. Gel şu Ausstellungsraum'a gidelim. Quad Stase. Acayip soğuk. Gel.
Aber guck mal, das ist eine Riesenmaschine, wo der das.
Boah.
Der hat hundertneunzig P S.
Bu ne ya? yüz doksan P S mi?
Ja.
Nasıl? Bu Raptor mu? Ne bu?
Ja, X nein. Das ist so seine eigene Marke.
Echt?
Ja, das hat Motorradmotor.
Boah.
Bu senin, senin vardı bir tane değil mi Can böyle?
Benim gibi buna benziyordu da
Ya.
Bu bu ne biçim bir şey ya?
bu kadar değildi.
Bu biraz bu büyük, büyük ya. Sanki biraz daha alçak mıydı değil mi?
Bu duruşu zaten pahalı. Şu Ritzel'lere bir baksana.
Evet. Das ist nicht Ding, das ist Ding, moruk.
Şu, şu zincire bir bak.
Nein, geri vites. Achso, zinciri. Bu geri vitesi.
Şuna baksana ne kadar kalın zinciri var yani.
Ya ya. Geri vitesi. Bunlar motorrat motoru var ya. Geri vites yok.
Ya.
Buraya anlasa koyuyorlar. Anlasa onu çeviriyor. Yani motoru çalıştıran var ya, anlasalan geri geri götürüyorlar.
Geri vites gidiyor.
Aha benimkinin orijinali böyleydi değil mi hali?
Das ist Hammer.
Aynen böyleydi benim İsmet abi.
Ha, seninki orijinal hali bu.
Bak şu şundan ben de bir tane.
Genau die gleiche, ja?
Aynen böyleydi bunu aldığımda. Protector falan hiçbir şey yoktu.
Eksi bravo.
Bu ne ya? C F. Bu kaçlık acaba?
Echt, oder? Na.
Evet.
Ciddi.
Evet.
C F. Bunlar da güzelmiş ha.
otuz kırk bin euro.
Var.
Abo.
Ja. Eksi.
Oo Cihan bak. Bu seninkinin eski modeli mi bu?
Kim aldı lan bu otuz kırk euro?
Cihan.
sekiz yüz elli kubik mi?
Bu.
Ha.
Seninki? Ha.
Das ist eski model bu.
Doğru.
Ya on sekiz ya on dokuz.
Eski mi?
Ya bu sekiz yüz elli güzel motorları vardı aslında.
Ha bunlar kullanılmış. Kullanılmış da satıyor. Kymco yeni bak sıfır bak. Bu kaçlık?
O ne kim bu?
iki yüzlük mü bu?
Ufaklar da çok var.
Ya bağ bahçe işlerinde var ya.
Bunlar fiyatları ne kadar? Seninkinin fiyatı ne kadar burada şimdi?
Fiyat hiç yazmıyor ya.
Yazıyor, bunların hepsine yazıyor.
Neydi?
Bir bunlar yazıyor.
Ha nerede fiyat yazıyor?
Onlar belki servistir ya. Onlar belki satılık değildir.
Ama Cihan köyde mesela bahçe işlerinde fazla çek, ufak bir anengen varsa bu da işini görür.
E yeter moruk hani.
Şu Kymco'lar.
Görür tabii.
Ama dört çeker değil bunlar.
dört çarpı dört yok mu?
Mesela Kymco'nun Sport'u kaç para? beş bin euro.
Max ne? üç yüz kubik.
üç yüz kubik.
on altı K V.
Yok iki yüz yetmiş kubik ya. Küçük bunlar ya.
Evet.
Bunlar oyuncak ya. Gel biz...
E G B'ye benzemiş. Benim vardı.
Bu ne biçim bir şey? altı yüzlük. Şuna bak ne kadar büyük bir şey.
Ne o?
Ya bunlar çok ucuz.
Bu ne?
Ha Segway.
Kymco mu bu?
Bu o Rus malı değil mi?
Buna baksana ya kaç para? sekiz bin euro.
O...
Bunlar Ceyran'da orada. Ben bilmiyorum.
O Can-Am. Buralar hep Can-Am dolu ya. Tam bizim Can-Am hastaların şeyine gelmişiz. O bu renk de güzelmiş Cihan.
Bunlar yok Rus motoru. Şu Segway.
Acayip bayağı.
Bunlar niye bize gibi bizimkiler görmüyor?
Bunlar da çok güzel renkmiş. Bu kaçlık?
sekiz bin euro.
altı yüz ellilik. Acayip bir şey ya. C F yanında oyuncak gibi. Bu C F'ler de güzel de. Bunların süspansiyonları çok sert ya. Bak sert, hiç aşağı inmiyor. Bunlar hemen bak. Cihan.
Die kostet achttausend Euro.
Bak ne demek istediğimi biliyor musun? Şunu bir aşağı bir bastırmaya dene C F'i. İndir. Tamam. Bir de bunu indir. Aynı güçle.
Bu Outlander.
Bas.
Bu daha iyi.
Görüyor musun süspansiyon? Ben bunu demek istiyorum. Bunlar odun gibi. Odun gibi.
Ya onların Fahrwerk'i başka işte.
Ya ağır arazide bunlar bizimkiler makas mı? Ne diyorlar?
Ama bu Dämpfer var. Şunu ayarlayabilirsin.
Ich weiß es nicht. Die sind generell so.
Yok.
Nicht so. Ama rengi falan güzel. Mausgrau falan.
Hmm. Toparladılar ya. Bayağı eskiden böyle görünmüyordu diye.
Bak öbürleri fiyatları var ya.
Hı.
Kenemlere hiç fiyat koymamışlar görüyor musun? Niye?
Bunlar C F ya.
He?
Bunlar Can Am değil.
E, yok Kenem değil diyor, doğru ya.
Bunlar C F.
Bunlar niye fiyat koymamışlar? Şuna fiyat sekiz bin euro.
sekiz.
Ya. yedi bin dokuz yüz değil mi?
Hayvan gibi artık ya.
Ya.
Riesig abi.
Ama bunlar
Araba gibi moruk. Quad kalmadı ki gibi.
bunlar araba gibi dediğin gibi. Bunlar altında kalsan Allah korusun ölürsün.
Ama şeyini güzel yapmışlar. Şu boyaması ve lakını çıkması. Ha bak bundan bende var. T G B'de.
Ölürsün oğlum. Bunlar hep şeye gidersen altına kalsan ölürsün. Her tura gittiğinde abdeste çıkman lazım yola.
Bir de bunlar test, test vardı ya bizim. Bizim linke Seite.
Başa.
Kalite farkı var mı?
C F birlik ha.
Ama bunlar şeyler var, bin çocuklar
Bunlar yetmiş küsür bir P S ya. Öyle bir şey.
Bunlar.
Aha. bin, bin kubik ama P S'i çok az.
Ne?
bin kubik Can Am'ler doksan beygir. Oo, burada da U T V'ler var. Bak bunlar da ama G-Force, okey.
Şunu, şunu alacaksın aslında.
Bunlar ne çocuk quad'ı. Bunlar kaçlıkmış?
Yok, tabii.
üç bin euro sıfır. sekiz beygir. Bunlar ufacık ya. Çocuk şeyi. Bu mesela kaçlıkmış? sekiz bin euro Cihan. Ya.
A E on, A E on Cobra. Ondan sonra burada her şey var ya. Yine binlik, yok sekiz yüz ellilikmiş bu. O bunda kar küreme şeyi de var İsmet abi bak. Bak işte görüyor musun? Bunun önündeki şalfele bak bu işte. Bayağı kaliteli bir şeye benziyor.
Hast du den gesehen, oder?
Ne?
Den neuen Tacho von Canon.
Yo.
Der fünfhundertsiebziger bak orada yeşil yan.
Va Outlander. Aha bu da.
Ya bu da Outlander, der hat den bestimmt auch.
Ya bizimkiler başka.
Guck bak yeni Tacho.
Bu Kenan bizimkiler aynısı.
Bu benimkinin beş yüz yetmiş bu evet.
Seninkinin aynısı.
Hmm, ama yeni Tachoları var daha güzel böyle büyük.
Böyle şeyle.
Hepsini.
Hmm.
Yani.
Ama istersek biz beşlim yaptırabiliriz yani.
iki bin yirmi birde mi geldi? iki bin yirmi iki olabilir.
Yaparlar bunu istersek bizimkine de. Ama her şey.
Ha, babamın var lan.
Ramp yani.
Babamınkinden.
He. Şimdi öyle bir şey.
Aynı bile. Aynı Kobra.
Lastikler aynı lastikler ya. Bunlar çok yaramaz ya.
Böyle
Bu orijinal lastikleri bunların hoşuma gitmiyor benim. Burada elbiseler de var. Hadi şuna bak, kamyon gibi. T G B.
Ama işte
Her şey var. Hani quad almak isteyen, A T V almak isteyen Quad Stadl Burg Oberbach burası. Buraya her zaman gelebilir yani. Yok yok. Güzel bir şey almak istiyorsan on bin eurodan aşağı yok bir şey burada. Bunu da bir bilmekte bir fayda var. Yağısı var, her şey burada var. Alabiliyorsun. Helm var. Zubehör, her şey var. Güzel güzel. Diyorum ya, buradan on bin eurodan aşağı gelmeyeceksin.
Bundan.
Şunlar.
Şu T G B'den, yani bu yeni modeli bundan var.
T G B.
Bunun beş yüz ellisi vardı bunun.
O burada benzin kanistaları da varmış ya.
Bilmiyordu.
Oo bunlar.
Aynı arabası gibiydi.
Cihan, bizim turumuzda lazım olacak şeyler var burada. Evet, burada benzin kanistaları var. Kırmızı yine. Burada da çamurluk mu ne deniyor ona? Hadi burada bayağı güzel ön çantası var. Bunlar bizim Outlander'lar için. Bunu önüne koyabiliyorsun. Neymiş bunlar? Yağısı varmış. Potato oven falan filan her şey. Ya. Ya bakın bagaj bayağı da aslında bunlar çok güzel bir şey ha. Evet ustalar. Benimkinin beş yüz yetmiş lang versiyonu evet. Uzunu bu. Tamir bitsin. Bakalım kaç para tuttu, tutacak. Büyük servise verdik. dört beş saat uğraşacaklar bakalım.
Sonra görüşmek üzere. Evet dostlar, videonun sonunu getirelim artık ha. Videonun sonunu getirelim. Üçünü de yüklüyoruz. Büyük servis gördü üçü de. altı yüz yirmi beş ben ödedim. altı yüz yirmi beş ben. dört yüz altmış İsmet abi. Cihan'ınki beş yüz yetmiş beş miydi?
<laughs> Ya seni ver bugünü yapıyor.
beş yüz seksen.
Olmaz öyle bir şey can.
beş yüz seksen.
Ayıp oluyor.
beş yüz seksen bu.
Adamla dalga geçelim niye yani başı kafasına vuruyor yani şey.
dört yüz altmış bu.
Ne demek?
Yo tabii en çok ben. altı yüz yirmi beş yine en çok olan bana oldu. Ama ben de dört tane yeni lastik taktırdım. Ama lastikleri getirmiştim. Onları ödemedim. Takma parası yani. Ondan aldılar.
Bak, bak takma parası aldık yani.
Artık takma parası aldılar. Artık gelsin İtalya, İsviçre turu he.
Turu.
Dağlar falan çıkabiliriz. Kayış da değişti. Doğru, onu da söylemedik. Büyük servis yapıldı. Kayışlar değişti. Bunun kayışı değişti. Bir de bunun kayışı değişti.
Hangi
dört, bir kayış demek ki dört bin iki yüz kilometre tutmuş.
hangi Türk cins kayışlardan bunlar? <laughs>
Vallahi pahalı cinslerden. Ee, bunu da söyleyeyim. Kayış sade parası yüz altmış euroydu. Takması hariç. Yağını falan tuzunu her şeyini yağladılar, tuzladılar. Artık üç bin kilometre sonra bir daha geleceğiz.
Ya bu taraftan bağlayayım mı?
İşte evet dostlar, bu da böyle bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.